Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir ETS videosundan selamlar. Çok güzel harita ve otobüs moduyla karşınızdayım. Bu mod çok özel, önemli. Altını çizerek söylüyorum. Neden mi? Çünkü oyuncuyuz biz Mods'un elinden çıkmış çok güzel bir otogar modu ve Mercedes otobüs modumuz var. Önce o emeği geçenlerden bir bahsedelim. Otobüs modu proje sahibi oyuncuyuz biz Mods. Model Yağız Bakırcı, oyunu aktaran Artin Kazancıyan, Fmod Ses, Krichbaum söyleyemiyorum kusura bakmasın. Skin Pack Doğancan Öztürk, Arda Sağlam, Burak Bıkmaz ve Can Karacan'a ait. Beyler ellerinize sağlık, 10 numaramış. Otogar moduna gelelim. Otobüsü gösterelim önce şöyle standart. Dur şöyle çalıştıralım. Şöyle kapısı falan açılan. Çok güzel. Şu içinde geçelim. Böyle inelim buradan geri. Çok güzel bir mod. Şöyle etrafından da bir göstereyim. Burada pamuk yol. Pamukkale skinli. Çok güzel bir araç ya. Çok hoşuma gitti. Özellikle var ya böyle yaylanması falan var ya, efsane. Hemen abi de haritayı göstereyim. Haritamız arkadaşlar Esenler Otogarı güncellendi. Zaten Hilmi abi de görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Yeni yıla özel paylaşmıştı. Ben de ondan çaldım. Öyle diyeyim, çaktırmayın. Otobüste ondan çaldım. Bir ben de çekeyim dedim. Otogar modunun da şöyle emeği geçenlerden bahsedelim. Proje sahibi Oyuncuyuz Biz Mods. Yapımcılar Umutcan, Emirhan Çalışkan. Otogar modelleri Yağız Bakırcı, Model Convert Artin Kazancıyan, Otogar tabelaları Doğancan Öztürk, Otobüs Trafik Skin Pack ise Volkan Topçu'ya ait. Beyler sizin de elinize kollarınıza sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş diyorum. Ve camımızı biraz açalım. Kapılarımızı kapatalım. Sonra hafiften yola çıkalım. Sese bak ya, çok iyi. Tıt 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 seslerine kadar hepsinde var. Havamız da böyle bir şey. Hemen şunu da gündüz yapalım havamızı. Böyle aydın olsun ya. Karanlık yapmışız biraz. Direksiyon şu an çok güzel titriyor. <laughs> Yani yoldaki şeyi hissettiriyor bana arkadaşlar. Açıl kapıyı. Abla. Abla mısın sen? Abi biz geçiyor, sen hiç yüzümüze bakmıyorsun. Şöyle gidelim. Yavaştan. Gerçekten beyler ellerinize sağlık. Çok hoşuma gitti. Açıklamadan hem aracın linkini hem de otogar linkini tek bir parça olarak görebilirsiniz. Kesinlikle indirin derim. Çünkü Oyuncuyuz Biz Mods ekibi ETS 2'ye en güzel modları yapan gruplardan biri. Ya benim aklıma öyle. Çünkü bol bol zaten çektiğim çoğu otobüs modu Oyuncuyuz Mods'un elinden çıkıyor. Çünkü gerçekten kaliteli modlar çıkarıyorlar. Ya benim çok hoşuma gidiyor yani, öyle diyeyim. <laughs> Yalnız çok yaylanıyor şu anda var ya. Fazla yaylanıyor ya, bu ne? Şöyle düz git. Basmaya korkuyorum şu anda var ya.
Cam az bir şey açalım mı? Şöyle yarım cam gidelim. Araca birçok eklentisi var arkadaşlar. Aa, bir dakika. Şeyi de açayım ya şöyle. Anam çok yaylanma dur. Fazla, fazla yaylanıyorsun arkadaşım. Şu muydu? Yok. Düğmeyi karıştırdım. Heh. Şöyle. Kırmızı bir de şey de yaksın. Kabin ışığımız da yansın yavaştan böyle hafiften hafiften. Gece seferi mi yapsaydık bununla ya? Bak o da olabilirdi ha. Tüh, neyse artık bir sonraki bölümde gece seferi yapabiliriz. Frenleme biraz sıkıntı. Çünkü fren ayarını açmadım full. Genelde hep en fullde oynuyorum ve çoğu yorumda görüyorum. Hani biraz gerçekçi oyunu, gerçekçi oyunu. Ne? Ha, bu arada unutmadım. Şu titreşimi de göstereyim. Nasıl titriyor? Burayı unutmazsam yakınlaştırırım. Titreşimimizi de şöyle göstermiş olalım. Standart video girişlerimizde. Acaba tabelalarda Esenler Otogarı var mı? Ona dikkat edeceğim. Oradan gideceğim hatta. Çünkü güzergah hesaplayamıyor. Büyük ihtimalle onda bir sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda şey göstermiyor. Navigasyonda gideceğimiz yeri göstermiyor. Şöyle gidelim. Muavin çay ver. Böyle bir bardak çay alalım. Dilimiz damağımız kurudu. Afiyet olsun yazanlar şimdiden teşekkür eder. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Like tarzı şeyler bizim için önemli. Yorum yapmanız çok önemli. Kanala abone olmanız çok önemli. Yani benim gibi böyle adamlar için, yani YouTube'a video içerik üretenler için like çok önemli özellikle. Like atarsanız bizi sevindirmiş olursunuz. Videoya hemen bu dakikadan like atıp yorum atarsanız da sevinirim. Abi biz 90'la gidiyoruz ya. Siz ne kadar hızlı gidiyorsunuz. Bak sesleri geliyor arabadan, ne güzel. <laughs> Lan çok yatıyorsun ya. Korkuyor. Şu an korktum. Böyle pek de uzun mesafe yolumuz değil aslında. Bu rotayı hesaplaması lazım şimdiye kadar. Dur ya. Rotayı niye hesaplayamadı bu bir türlü? Böyle koysak. Allah Allah. Şu arka girişten girelim bakalım. Belki daha önce bir giriş bulursak oradan da gireriz de. Arkadan girelim. Bu alt yol çıkışı var. Onu merak ediyorum özellikle. Videoda gördüm. Çok hoşuma gitti. Orayı yakalarsak çok iyi olur diyecektim. Lan yavaş lan, yatacak otobüs. Biraz kıssam mı ya şu kararlılığı? Fazla yatacak gibi duruyor. Aman aman nasıl yaylanıyor.
Oo abi o kadar dibimden geçme bak. Görmedim. Ben biraz en iyisi kısayım şu yaylanmayı. Korkutuyor beni ya. Şunu ortaya getireyim. Bu yaylanmayı falan da soranlar olmuş. Hem otobüsten kaynaklı hem de oyunlarda oynanış kısmında bakın. Biraz çekici kararlılığı falan var. Bunu en dibe çekersin çok yaylanır. Şöyle ortalarda çekelim. Az bir şey yaylansın. Fazla yaylanmasın. Bak şimdi daha iyi oldu. 6. vitesi aldık. İyi hızlanıyor, güzel gidiyor. Mercedes sonuçta. Tabi virajı hızlı girmek olmaz otobüste. Şunu soranlar olmuş. Motor titreşimi var mı? Yani araç böyle istop ettiğinde falan titreşim veriyor mu? Veriyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani gerçek arabayla birebir dediğimiz gibi. Ali Beyköy biz düz gideceğiz daha. Nasıl bir yol lan böyle? Lan dur. Of. Sığmıyordum da yola. Bir devam edelim. Şu an mesela şeye yakın, tamam mı? İstop etmeye çok yakın. Ve şu an direksiyon titriyor. Lan vitesi 3'e kadar düşürdüm. Hala zorlanıyor çıkmakta. Oo bak burası biraz farklı, değişik olmuş. Hata değildir inşallah orası. Haritayı şimdi çizdi. Haritayı şimdi çizdi. Acaba biz hangi girişten gireceğiz? Ben o girişi görmek istiyorum çünkü. Ona bakacağım. Şeyin girişi olması lazım. Tamirhane falan vardı. Acaba nerede o tamirhane girişi? Buradan değil büyük ihtimal. Şuraya doğru gidelim ya. Aa, buradan sağdan çıkacağız. Otogara yaklaştık ya. Bakın bakın. Her tarafta otobüs var ve çok kaliteli. Şöyle dönelim. Sağ tarafımızda araç var mı? Yok. Yok yani şöyle girelim biz de baştan. Gerçekten 10 numara ya. Of çok hoşuma gidiyor şu anda var ya. Otogar. Bu sola bakmadan çıktık. Şu an araba gelmez diyordum ki gelmiyormuş şu an tam da. Biliyorsun normal haritada da sadece şurada bir yerden başlıyor bitiş noktası. Burası namıdiğer İstoç.
Şu an çok güzel titreşim alıyorum ya yollardan kaynaklı. Yağmur mu yağdırsaydık ne dersiniz? <laughs> Yağmur yağdıralım mı? Bu yolu da yağmurlu bir de oynayalım mı? Siz yazın yorumlara. Esenler Otogarı'ndan çıkarız. Bir güzel bir rota buluruz. Oraya doğru gideriz. Kendini topluyor mu diyenler için de şöyle yapayım. Topladığını göstereyim. Topluyor arkadaşlar, sıkıntısız. Otobüs, otogara yaklaştık ya, titreşimler var şu an, FPS var ya. Ölüyor ölüyor. Nikah. Hani böyle artık dipleri görüyor. Fren sesi falan da 10 numara olmuş. Oyuncuyuz Mods ekibi yine en kralları yapmış. Bir dakika, buradan girersek. Otogar giriş hangisidir? Burada 2 dakika. Dursun araç. Ben şuradan bakayım. Buradan şöyle gireriz. Oradan öyle döneriz. Ha, alt geçit buradan, tamam. Otogarın içi çünkü biraz karışık arkadaşlar. Gerçekte de öyle. Ben anlamıyorum orayı. Sık sık gidiyorum yani. Bu pandemiden önce ben bayağı seyahat ediyordum. O otogardan bayağı bindim. <clears throat> Aa, otobüs istop ettirdik. Bunun içi gerçekte de böyle karman çorman bir şey. Normal şuradan direkt soldan da yukarı çıkabilirdik ama şöyle bir aşağı bir turlayalım diyorum. Göstereyim şöyle. Otogar taksi falan. Böyle diğer otobüs firmaları. Burada ufak bir şey var. Onu da göstereyim hemen. Ah şimdi. Burada bir tamirhane gibi bir şey var. Güzel bir tane. Ulan dur lan. Lan resmen duramadım lan. Benim hatam. Freni bayağı kısmışım. Otogarı göstereyim derken kaza yaptık. Burada bir petrol var arkadaşlar. Biz şuradan da yukarı çıkılıyor. Dur onu da göstereceğim. İki kere üst üste istop ettirdim. Helal olsun bana var ya. Hala istop ettiriyorum. Ne yapıyorum lan ben? Böyle gidelim. FPS 30'larda. İşkence çekiyor FPS. Umarım videoya çok fazla yansımıyordur. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şimdi 041 42 87. Merter Esenler. Şuradan çıkalım yukarı doğru.
Şurada bir peronlar yazısı olması lazım. Park peronlar. Şöyle peronlara doğru gidelim biz. Şu an deli gibi titriyor. Yoldan kaynaklı var ya, tık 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 yapıyor. Şu an o kadar odaklandım ki oyuna, çok hoşuma gittiği için konuşmayı unuttum yani. Böyle belli bir süredir sessiz sessiz gidiyoruz. Bakın sürekli şöyle otobüs trafiği falan var karşıda gördüğünüz gibi. Ve bak şimdi. Böyle peronları göstereyim. Stop edeceğiz. O ne lan? Tren sesi var. Ha, tren geçiyormuş. Şöyle de peronlarımızı görebilirsiniz. Pamukkale nerede? Bir tane burada. Biz başka Pamukkale'ye bakalım. Besal, Pamukkale, Pamukkale, Pamukkale. Kale var ama pamuğu yok. Boş yer. Hizmet, Zafer, Sahil, Ulusoy. La Pamukkale nerede? Bir tane mi Pamukkale var sadece? Heh, Pamukkale. Oo, dolu. Gidelim bakalım diğer peronda var mı? Buradan karşı perona geçiş var diye hatırlıyorum ama. Medine, Ağrı, Topçam. Topçam Turizm'e selamlar olsun buradan. Bakın, şuradan içine de bir tur atalım mı? Dur atalım. Bakın bu gerçekçi. Bu kadar gerçekçi olamaz. Niye mi? Burası gerçekte de böyle. Hayda bak şu daha güzel bir açıymış. Tüh. Keşke en baştan beri böyle çekseydim. Sarı falan böyle. Ekranı biraz siyah kalmış ama. Burası normalde de böyle. Hep sıkışık bir trafik var burada sürekli. İçinde bir tur atalım. Gerçekten elinize sağlık beyler. Buradan bir tur daha atalım. Hemen öbür taraftaki Pamukkale'ye yanaşırız. Yavaş git lan Ferhat, ne kadar hızlı gidiyorsun. Biraz gaza geldim, bastım otobüsle. Of, kötü oldu. FPS yerlerde yerlerde. Hah, Pamukkale var. Diğer tarafına yanaşacağım. Otobüse kaldırma da çıkardık. Buradan şöyle dönelim.
Abi ya ama ya. Bak geniş alsana be abim ya. Oo. Bak bizim şeye gene iş çıkardın Ömer'e. Kazanlarımızı yapacak Ömer. Şöyle baka baka gidelim. Pamukkale. İstanbul seyahati önünde pamuk şey yazılmış. Oo bak burası ters geldik. Neyse yanaşırız bir yere ya, gel. Ters geldik ama bak nasıl yanaşacağım şimdi. Pamukkale burada var. Boş peron var mı? Var. Ben oraya girer miyim? Girerim lan. Nasıl mı? Şöyle. Lan tek seferde girdi ya la oraya. Da girmesem mi? Gireyim Pamukkale'ye. Pamukkale'nin bütün arabaları beyazken ben niye gri yaptım? Hiçbir fark. Hiç böyle şey yapmadım yani. Niye böyle bir şey yaptım? Bilmiyorum. Çaktırmayın. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bu araçla ve haritada oynamak istiyorsanız açıklamadan linkinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bu kadar.